Merhaba. Bugün elimizdeki mekansal bilgi teknolojileri başlıklı özet doküman ve görseller var. Bunlar üzerinden coğrafi bilgi sistemleri yani GBS ve küresel konumlama sistemi GPS dünyasına şöyle bir dalalım diyoruz. Bakalım bu kaynaklar bize ne anlatıyor? Bu teknolojiler hayatımızda nerede duruyor? Onu anlamaya çalışacağız.
Kesinlikle. Bu kaynaklar aslında çok net gösteriyor. GBS veriyi nasıl alıyor, analiz ediyor ve haritalarla, grafiklerle bize sunuyor. GPS ise hani hepimizin kullandığı uydu tabanlı konum belirlemede nasıl kilit bir rol oynuyor. Bunlar modern dünyanın altyapısı gibi bir bakıma.
O zaman GBS ile başlayalım. Kaynaklarımız GBS'i şöyle tanımlıyor. Doğal ve beşeri sistemlere ait verilerin toplandığı, analiz edildiği ve haritografik olarak sunulduğu bir bilgisayar sistemi. Benim en çok ilgimi çeken şey, kaynaklardaki görsellerden birinde de görsel 2.12 sanırım gördüğümüz gibi farklı bilgi katmanlarını, mesela yükseklik bir katman, arazi kullanımı başka bir katman, bunları sanki böyle asatat kağıtları gibi üst üste koyup analiz yapma fikri.
Evet.
Yani farklı haritalardan yepyeni bir bilgi çıkarmak gibi. Vay be!
Aynen öyle. Katman mantığı çok güçlü ve bu sistemin çalışması için kaynaklarda da belirtiliyor, 5 temel unsur lazım. Kullanıcı, veri, donanım, yazılım ve yöntem. Görsel 2.13'te bunun şeması da var galiba. Özellikle veri çok kritik. Yani verinin doğruluğu, güncelliği. Çünkü bütün analizler ona dayanıyor.
Peki bu veriler nasıl toplanıyor?
İşte orada da kaynaklar uzaktan algılama diye bir başlık açmış. Uydular, hava fotoğrafları, birçok yöntem var. Uydular sadece bizim gördüğümüz ışığı değil, hani kızılötesi gibi göremediğimiz ışınları da algılıyor. Bu da bize ne sağlıyor? Görsel 2.14'te örnekleri var. Yüzey sıcaklığı, kirlilik durumu, bitki örtüsünün sağlığı gibi gözle göremeyeceğimiz ama çok değerli bilgileri veriyor.
Anladım. İşte bu teknolojinin gücünü gösteren somut bir örnek de var kaynaklarda. Bartın orman yangını risk haritası. Yani alakasız gibi duran bir sürü faktörü, arazi kullanımı, yükseklik, eğim falan hepsini bir araya getirip bir risk analizi yapmışlar. Bu müthiş bir şey.
Evet, potansiyel tehlikeleri öngörebilmek açısından çok değerli.
Hatta bu çalışmanın kaynağını da belirtmişler. Koşkun ve Toprağın 2023 tarihli bir makalesiymiş, Geomatik dergisinde yayınlanmış.
Evet, bu önemli. Yani analizlerin bilimsel bir temele dayandığını gösteriyor. GBS'in farklı verileri nasıl birleştirip anlamlı sonuçlar ürettiğinin güzel bir kanıtı bu.
Peki GPS veriyi analiz ediyor, haritalıyor dedik. Bir de konumumuzu anlık ve hassas olarak bilme meselesi var. Sanırım orada da GPS devreye giriyor, değil mi? Kaynaklar ona işaret ediyor.
Kesinlikle. Kaynaklar GPS'i yani küresel konumlama sistemini dünya üzerindeki konumumuzu belirleyen uydu tabanlı bir sistem olarak tanımlıyor. İlginç bir detay, ABD Savunma Bakanlığı geliştirmiş, başta askeri amaçlı ama sonra sivil kullanıma da açmışlar.
Yani hepimizin cebine kadar girdi teknoloji.
Aynen. Temelde 3 bileşeni var sistemin. Uzaydaki uydu ağı, kaynaklar en az 24 tane olması gerektiğini söylüyor sağlıklı çalışması için, yerdeki kontrol istasyonları ve tabii bizim elimizdeki GPS alıcıları, telefonlar, navigasyon cihazları, saatler. Görsel 2.15'te bu bileşenler gösterilmiş. Çip mesela, yörüngedeki uydulardan sinyal alıyor. Ama hassas konum için en az 4 uydudan sinyal alması gerekiyor. Bu sinyallerin alıcıya ulaşma süreleri arasındaki minicik farkları hesaplayarak her bir uyduya olan mesafesini buluyor. Bu mesafelerle de sizin 3 boyutlu konumunuzu yani enlem, boylam ve hatta yüksekliğinizi belirliyor. Oldukça karmaşık bir hesaplama aslında.
Vay canına, dört uydu kilit nokta yani. Kullanım alanları da inanılmaz geniş görünüyor kaynaklara bakınca. Navigasyon zaten hepimizin malumu.
Tabii o en bilineni.
Ama haritacılık, hassas tarım, yani tarlada tam nereye ne kadar gübre atılacağını bilmek gibi herhalde. Zaman senkronizasyonu, acil durumlar.
Evet, afet yönetimi, arama kurtarma.
Hatta kaynak görsellerden birinde görsel 2.17 vahşi hayvanları takip etmek için bile kullanıldığı gösteriliyor. İnanılmaz.
Çok yönlü bir teknoloji. Kaynaklarda da belirtildiği gibi en büyük avantajları tabii ki yüksek doğruluk ve dünya çapında kapsama sağlaması.
Ama dezavantajları da var, değil mi? Hepimiz yaşıyoruz bunu bazen.
Maalesef. Kaynaklarda değinmiş. Sinyalin engellenmesi durumu. İşte binaların içinde, tünellerde, çok sık ağaçlık alanlarda ya da bazen çok kötü hava koşullarında sinyal zayıflayabiliyor, hatta tamamen kaybolabiliyor.
Evet, o can sıkıcı olabiliyor.
Özetlemek gerekirse incelediğimiz bu kaynaklar bize şunu net bir şekilde gösteriyor. GPS, mekansal veriyi anlamlandırmada, katmanlar halinde analiz edip görselleştirmede çok güçlü. GPS ise yeryüzündeki konumumuzu yüksek hassasiyetle belirlemede adeta bir devrim yaratmış. Farkında olsak da olmasak da akıllı telefonlarımızdan arabalarımızdaki navigasyona hayatımızın gerçekten de vazgeçilmez bir parçası olmuş durumdalar.
Gerçekten öyle.
Bu kaynaklar konum bilgisinin ve mekansal analizin günümüzü nasıl şekillendirdiğini çok güzel ortaya koyuyor. Peki, şimdi akla şu soru geliyor. Toplanan bu kadar detaylı mekansal veri, analiz edilen bunca bilgi, sizce gelecekte hayatımızı bugün belki aklımıza bile gelmeyen ne gibi şekillerde dönüştürebilir? İşte bu da üzerine düşünmeye değer bir soru belki de. Bir sonraki derinlemesine incelememizde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.